Merhaba değerli öğrenciler, bu dersimizde nükleik asitler konusundan bahsedeceğiz. Nükleik asitlere aynı zamanda yönetici moleküller de denilmektedir. Çünkü hücredeki yönetim olayı ve kalıtım olayı bu kompleks yapılı organik moleküller sayesinde sağlanmaktadır. Nükleik asitler ilk defa çekirdekte bulunduğu için, hatırlayacağınız üzere çekirdeğe nükleus ismini veriyoruz biz Latince'de. İlk defa çekirdekte bulunduğu için ve asit özelliği gösterdiklerinden dolayı bunlara çekirdek asitleri anlamına gelen nükleik asitler ismi verilmiştir diyoruz. Nükleik asitler canlıların tamamında, hatta virüsler dahil olarak bütün hepsinde bulunan kompleks yapılı organik moleküllerdir. Bildiğimiz üzere bunlar DNA ve RNA olmak üzere iki çeşittir diyoruz. Bir nükleik asitin yapısına baktığımız zaman nükleotitlerden oluştuğunu görüyoruz ki nükleik asitin yapısını anlamamız için bizim ilk önce bir nükleotidin yapısını incelememiz ve anlamamız gerekiyor. Bir nükleotidin yapısına baktığımız zaman azotlu organik baz olduğunu görüyoruz bir tane. 5 karbonlu şeker olduğunu ve fosfat olduğunu görüyoruz. 3 tane monomer yapının birleşmesiyle bir nükleotit oluştuğunu görüyoruz. Bunların içeriğine biraz sonra gireceğiz ama genel olarak baktığımızda bir nükleotidin yapısında organik bir yapı olduğu için karbon, hidrojen, oksijen zaten var. Azotlu organik bazdan kaynaklanan azot olduğunu görüyoruz ve fosfat grubundan kaynaklanan fosfat olduğunu görüyoruz ki bir nükleik asitin yapısında da dolayısıyla karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat olduğunu söyleyebiliriz. Sırasıyla bakacak olursak bu nükleotitleri oluşturan yapılara, birincisi azotlu organik bazımız. İsminden de anlaşıldığı üzere azot taşıyan bu yapı aynı zamanda organik bir molekül, yani fotosentez sonucu oluşturulabilen bir molekül. İki grup altında topluyoruz azotlu organik bazları. Bunlardan birincisi pürin bazları. Pürin bazları yapısal olarak baktığımızda çift halkadan, bakınız burada da görüyorsunuz, çift halkadan, moleküler yapısı çift halkadan oluşmuş moleküllerdir. Bunlar adenin ve guanin olmak üzere iki çeşidi vardır. Yani pürin bazları adenin ve guanin bazlarıdır diyoruz. Adenin ve guanin bazlarını isimlendirirken baş harflerini kullanıyoruz kısaltma olarak. Bunlara isimlendirirken, ifade ederken adenin için A harfini, guanin için de G harfini kullanacağız. Pürin bazları, adenin ve guanin bazları hem DNA'nın hem de RNA'nın yapısında ortak olarak bulunan bazlardır diyoruz. Bir diğer grubumuz ise pirimidin bazları. Pürin bazları nasıl ki çift halkadan oluşuyorsa burada gördüğümüz gibi 3 çeşit pirimidin bazı da tek halkadan oluşan, kimyasal yapısına baktığımız zaman tek halkadan oluşan bazlardır. Bunlar da sitozin, timin ve urasil olarak 3 çeşittir diyoruz. Sitozini S harfiyle veya bazı sorularda C harfiyle de görebiliriz. Timini T harfiyle ifade ediyoruz. Urasili ise U harfiyle ifade ediyoruz.
Pirimidin bazlarından sitozinin hem DNA hem de RNA'nın yapısında ortak olarak bulunduğunu, tıpkı pürin bazlarından adenin ve guaninin DNA ve RNA'nın yapısında ortak olarak bulunduğu gibi bunun da ikisinde bulunduğunu görüyoruz. Ama timin sadece ve sadece DNA'da bulunur. Yani bizim bir nükleik asitin yapısında timin görmemiz onun DNA olduğunu söylemek için yeterlidir diyoruz. Urasil de tıpkı timinde olduğu gibi timin nasıl DNA'nın özel bazıysa urasil de RNA'nın özel bazıdır diyoruz. Urasile DNA'da, timine de RNA molekülünde rastlayamayız. Bir diğer yapı elemanı ise nükleotitlerin 5 karbonlu şeker. Daha önce heksozlarda glikoz, galaktoz ve fruktozda gördüğümüz gibi burada da pentoz, yani 5 karbonlu şekerler de birer monomerdir. Pentozlara baktığımız zaman pentozların riboz ve deoksiriboz olmak üzere iki çeşidi olduğunu görüyoruz ki buradaki deoksi kelimesinden riboza göre deoksiribozun bir tane oksijen atomunun burada olmadığını görüyoruz. Yapısal olarak aynı moleküllerdir diyebiliriz ama sadece bir farkla deoksiribozda bir tane oksijen atomu eksiktir. Yani moleküler ağırlık açısından baktığımız zaman da deoksiriboz şekerinin bir oksijen atomu ağırlığınca daha hafif olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bazen sorularda ribozun daha büyük olduğu gibi bir şekilde de karşımıza gelebilir. Deoksiriboz şekerinin DNA'nın yapısında bulunduğunu görüyoruz. Riboz şekerinin ise RNA'nın yapısında bulunduğunu görüyoruz. Burada D ve R harflerinin şekerlerle aynı olması bir rastlantı değil. Nükleik asitlere isim verilirken bu şekerler kullanılıyor diyoruz. Burada ribozu nükleik asitlerin dışında bazı moleküllerde de görebiliriz ki bunları da söylemekte fayda var. Canlıların enerji kaynağı olan ATP, kullandığı enerji tipi olan ATP, birer koenzim olan NAD, FAD veya NADP gibi moleküllerin de yine yapısında riboz şekeri bulunduğunu görüyoruz burada. Üçüncü yapımız ise nükleotit yapısına karışan fosfat grubu. Biraz önce de söylediğimiz gibi fosfat grubu asit özelliği veren grup. Yani fosfat yalnızca fosfat olarak değil, H3PO4 olarak bulunuyor nükleik asitlerin yapısında. Dolayısıyla fosforik asit dediğimiz yapı nükleik asitlere asit özelliği veren bir yapı olarak söyleyebiliriz. Tüm nükleotitlerin hepsinde H3PO4 yani fosforik asit ortak olarak bulunur diyoruz. İşte bu üç monomerin birleşmesiyle oluşan bir nükleotidin yapısına baktığımız zaman, burada örnek bir nükleotidi çizecek olursak, baz, şeker ve fosfattan oluştuğunu görüyoruz. Baz, şeker ve fosfatı birbirine bağlayan bağlar var. Bazla şekerin arasındaki bağ, daha önce besinler konusunda gördüğümüz üzere glikozit bağı. Glikozit bağı oluşurken bir molekül su oluşur diyoruz. Aynı şekilde şekerle fosfatı birbirine bağlayan bağ ise fosfoester bağı olarak geçiyor. Bunu bazı Sorularda ester bağı olarak da görebiliriz. Bunu da yine canlıların temel bileşenleri konusundan hatırlayacağınız üzere oluşurken bir molekül su çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bir nükleotit oluşurken iki molekül su çıktığını söyleyebiliriz. Nükleotitlere baktığımız zaman bu baz şeker fosfatların birleşmesi ile oluşan nükleotitlere baktığımız zaman 5 çeşit baz olmasına rağmen adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil olmak üzere 8 çeşit nükleotit oluştuğunu görüyoruz. Bu farklılığa sebep DNA'daki nükleotitler ile RNA'daki nükleotitlerin aynı olmaması. Mesela baktığımızda adenin, guanin, sitozin bazlarının her iki nükleik asitin yapısında da bulunduğunu görüyoruz. Ama buradaki adenin nükleotidinin deoksiriboz şekeri taşıdığını, buradaki adenin nükleotidinin ise riboz şekeri taşıdığını görüyoruz ki bu iki adenin nükleotidinin birbirinden farklı olmasına bir sebep. Buna dolayısıyla deoksiriboadenin nükleotit, buna da riboadenin nükleotit diyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman DNA'da deoksiribo, adenin, guanin, sitozin ve timin olmak üzere 4 çeşit nükleotit olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde RNA'da da adenin, guanin, sitozin ve urasil olmak üzere 4 çeşit nükleotit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 8 çeşit nükleotit var dememizin sebebi bu. Burada dikkat edeceğimiz husus timin yine sadece DNA'da, urasilin de sadece RNA'da olduğunu söylememiz. Evet. Nükleotitlerin yapısındaki organik baza bakarak biz bu adenin nükleotididir, guanin nükleotididir ya da sitozin nükleotididir ismini veriyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi nükleik asitlerin yapısındaki şekere bakarak da deoksiriboz taşıyanlara DNA, riboz taşıyanlara ise RNA dediğimizi söylemiştik. Yani kısacası nükleotitler yapısındaki baza göre, nükleik asitler ise yapısındaki şekere göre isimlendirilir diyoruz. Bu şekilde oluşan iki tane nükleotit, şurada görüyoruz bakınız, iki nükleotit birbirine nasıl bağlanıp bir nükleotit zinciri oluşturuyor diye baktığımız zaman üstteki nükleotidin şekeri ile alttaki nükleotidin fosfatı arasında bir bağ kurulduğunu görüyoruz. Bu bağı biz ikinci bir ester bağı olduğu için fosfodiester bağı diyoruz. Buradaki fosfoester de hatırlayacağınız üzere buradaki fosfatın yaptığı ikinci bir bağ olduğu için bu bağa yine fosfoester bağı diyoruz. Yani nükleotit zinciri oluşumu sırasında yukarıdan aşağıya doğru nükleotitler fosfodiester bağları ile bağlanır. Fosfodiester bağı da yine oluşurken kimyasal bir bağdır. Oluşurken bir molekül su açığa çıkar. Tıpkı buradaki glikozit bağında, tıpkı buradaki fosfoester bağında olduğu gibi. Nükleotit zincirini oluşturan bağ fosfodiester bağıdır.